Değerli takipçiler merhaba. İlginizi çekecek bilgi dolu bir video ile yine karşınızdayız. Türkiye'nin en önemli erkek oyuncuları arasında gösterilen Kan Çiçekleri dizisinin yıldız oyuncusu Barış Baktaş önemli açıklamalarda bulundu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarsanız memnun oluruz. Baktaş oyunculuğu seçmeseydi büyük ihtimal ticaretle devam ederdi ve aynı zamanda şarkı söylerdi. Karizmatik oyuncu Kan Çiçekleri dizisinde seyirciyi elde tutabilmek için dizide atılan tokatların gerçek olduğunu belirtti. Yağmur'un elinin ağır olduğuna da ayrıca vurgu yaptı. Baktaş tokattan sonra başının çok ağrıdığını ve iki ağrı kesiciden sonra düzeldiğini de sözlerine ekledi. Başarılı oyuncu Baran karakteriyle ortak özelliğinin ikisinin de doğulu olduğu ve aşirete mensup olduğunu söyleyerek önemli bir gerçeği sevenleriyle paylaşmış oldu. Yetenekli oyuncu dedesi ve amcasının ağa olduğunu ve babasının da ileri gelenlerden biri olduğunu sözlerine ekledi. Baktaş hayat verdiği Baran karakterinde sevmediği özelliği ise ne olursa olsun bir kadına karşı asla zorba kullanmamağın taraftarı olduğunu vurguladı. Baktaş dizideki çoğu karakterlerin gerçek hayatında da var olduğunu ve bu yüzden Baran karakterini oynamakta zorlanmadığını söyledi. Gerçek hayatta çok fazla kıskanç olmadığını söyleyen Baktaş, güven olduğu sürece eşini asla kıskanmadığını da belirtti. Baktaş son olarak Kan Çiçekleri dizisinin ikinci sezonu sevenleri isterse neden olmasın diyerek sözlerini bitirdi. Peki sizler Barış Baktaş'ın oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Teşekkürler.